MobilKaşif kanalından herkese selamlar dostlar. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün yine bir çılgınlık yapıp Hindistan yapımı lanet olası bir korku oyunu oynayacağız. Evin içinde bir tane cadı olduğu söyleniyor ve lanetlenmiş. Bizi her yerde kovalayacak. Başımıza neler gelecek? Videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olmayı unutmayın. Hadi lanet oyuna geçelim. Start. Oyunumuzun adı Kamla ve lanet olası Kamla bizi her yerde kovalayacak arkadaşlar. Continue diyelim bakalım.
Vakratunda Mahakaya Surya Koti Samaprabha Nirvignam Kuru Me Deva Sarvakaryeshu Sarvada.
Ata! Selamun aleyküm kardeş. Neyce konuşuyor lan bu? Hintçe mi konuşuyorsun kardeş? Bak benim panik atağım var, beni korkutmayın. Öyle sağdan soldan fırlarsa yemin ediyorum çığlık atarım. Evet, oyunu kulaklıkla oynuyorum arkadaşlar. Ve gerçekten daha şu andan beni germeyi başardı. Biraz odaklanalım. Selamun aleyküm. Tamam, okey. Böyle dolaba giriyoruz. Sesler falan yalnız arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Bayağı iyi ve insanı ürkütüyor. Bunu açabiliyor muyum? Ne oldu oğlum? Sandığı açtım, bir şeyler oldu. Exorcist Kamla. Kamla serbest mi kaldı diyor. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor. Ses çok fazla arttı şu anda. Senden korkmuyorum yaşlı bayan dedi. Ama bu kadın burada abi, ben şu anda nefes alıp verişini bizim karakterin duyabiliyorum. Evet, bir şarkı söylüyor. Lütfen bizi rahat bırak ya. Bak bende panik atak var diyorum. Yemin ediyorum çığlık atarım. Bak izleyicilerin de kulağı patlar. Oğlum bu kadın gitmedi mi daha ya? Bir risk alıyorum arkadaşlar ve çıkıyorum. İnşallah burada değildir. Ee, ses geliyor. Ekrana bakmadan oynayacağım. Allah! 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 Ablacığım yapma, kurban olayım ablam ya. Tüylerim diken diken oldu. Vallahi diken diken oldu. Continue yes diyor. Laf belanı vermesin ya. Nasıl oyun yaptınız Hintliler ya?
Abi korkmaktan konuşamadım bile gerçekten ya. Korkmaktan konuşamadım arkadaşlar. Nasıl lanet korkunç bir oyun yapmışlar ya. Bak sen Hindulara hele. Abi ben var ya bak sana ben de ben bu
Vakratunda Mahakaya Surya Koti Samaprabha Nirvignam Kuru Me Deva Sarvakaryeshu Sarvada.
dayıcım bir, bir sal bizi. Abi ben var ya bak bu oyunu kesinlikle arkadaşlar bitiremem. Böyle şeylerden tırsıyorum. Ay bir de kulaklıkla oynayınca var ya felaket geliyor yani. Aha telefon çaldı. Kaç. Kaç geliyor kaç. Kaç geliyor kaç kaç kaç. Burada dolap yok mu? Lanetli kadın kapat. Kapat kapıyı. Oğlum kapat. Heh. Haydi bakalım serbest kaldı diyor yine galiba. Buradan çıkmaz inşallah. Abla çıkma buradan be. He? Beni bir sal be. Vallahi korkudan kulaklığı çıkaracağım ya. Ne biçim gerici bir oyun yapmışlar arkadaşlar. Birçok korku oyunu oynadım. Bu kadar korktum hatırlamıyorum ya. Oyunu Netflix'ten indirdim bu arada. Netflix aboneliği olanlara indiriliyor. Konuşamadım korkudan. Bence hiç indirmeyin arkadaşlar ya. Bu oyunu tavsiye etmiyorum. Bu oyunu oynamayın. Psikolojinizi bozar ya. Gece rüyalarınıza girebilir. Buradan sanki fırlayacak gibi geliyor. Biraz oyunun sesini kısacağım ya. Vallahi çok felaket geldi. Burada bir tablosu var bu abla. Bak abla ne kadar güzelmişsin. Kurban olayım. Böyle lanettir bir de bunlara bulaşmayın kurban oldum ya. Yaşayın gidin hayatınızı abla. Ha, abla orada mısın? Ablam. Selamünaleyküm. Bak Allah'ın selamını verdim. Siz gerçi inanmıyorsunuz. İneğe mineğe tapıyorsunuz da. Buradan fırlayacak gibi geliyor. Vallahi billahi ya. Bu ne oğlum? Bak kapıymış. Arkadaki sesler falan çok başarılı yapmışlar arkadaşlar. Gir dolaba gir. Gir konuşamıyorum. Gir konuşamıyorum. Arkadaşlar eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen yorum yapmayı ihmal etmeyin. Ve bu oyuna devam edelim mi? Gerçekten korkudan hareket edemiyorum şu anda. Dayı bir sus, bir şey konuşacağım, beni çıldırtma. Bir sus ya. Karakterden çok senin sesini duyduk arkadaş. Bir, bir sus ya. Bir burada abone isteyeceğim. Kanalıma abone olun diyeceğim dedirtmedin ya. Arkadaşlar bu korku serisinin devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Ben bir hafta korku oyunu falan oynamam arkadaş.